Hayatın koşturmacasından uzak, doğayla iç içe sakin ve konforlu bir tatil yapmak istiyorsanız sizi harika bir deneyime davet ediyoruz. Yeşillikler içinde huzurlu bir bahçe ile misafirlerimizi ağırlıyoruz. Hem ruhunuzu dinlendirebileceğiniz hem de fiziksel olarak rahatlayabileceğiniz havuz alanımız mevcut. Alt katta geniş ve rahat iki yatak odası ve bir banyosu ile size rahat bir yaşam alanı sunuyoruz. Evin üst katına çıktığımızda geniş bir salon, süzgeçten kahve makinesine kadar tüm mutfak araç gereçleriyle donatılmış bir mutfak. Ee, ve de akşamları yıldızların altında sevdiklerinizle birlikte mangal yakabileceğiniz terasımız mevcut. Terasta hem manzaranın keyfini çıkarabilir hem de doğanın sesini dinleyebilirsiniz. Tek kişilik yatak odasıyla evin üst katı size özgürlüğünüzü hissettirecek bir yaşam alanı sunuyor. Ayrıyeten evin ikinci katında bir banyomuz daha bulunmakta. Bir tatilden beklediğiniz her şey burada sizleri bekliyor. Unutulmaz anlar için varız.